Selam arkadaşlar. Bir önceki videonun devamı bu. Fatsa'ya bağlı. Fatsa'nın merkezine yakın bir akarsu. Bir önceki videoda da belirttiğim gibi. Şimdi derin şöyle bir araştırmalara girdim arkadaşlar. <coughs> Burası henüz bir akik taşına rastlayamadım. Şöyle bir çürük bir kalsedon yapıya rastladım. Fakat size şunu söyleyeyim. Burada birbirinden ilginç, birbirinden ilginç Jasper taşları var. Ben hayatımda böyle bu kadar güzel Jasper taşlarına rastlamadım arkadaşlar. İşte birisi şurada. Bakın az evvel buldum. Size yıkayacağım, hak vereceksiniz bana. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani şu taşın ilginçliğine bakın. Şu çizgiler, şu çizgiler yetiyor. Çok çok ilginç. İnanılmaz. Buraya dediğim gibi hemen böyle bir yağmur yağsa yağmur sonrası inmek lazım. Ya da işte yeni malzemeler işte selle birlikte geliyor. Tabi çamurlu oluyor. Selden sonra sel çekilince ilk yağmurda inip tekrar bir gözden geçirmek gerekiyor. Yeni gelen malzemeler yağmurla yıkanınca kendini daha da iyi taşları gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten burada çok iyi araştırma yapmak lazım. Güzel, hakikaten güzel, değişik taşlar burada var. Şöyle bakın, sarı kırmızı bir Jasper taşımız. Bir yıkayalım bakalım.
Arkadaşlar sıkılmadan izlemeye devam edin. Buradan çok cevherler çıkaracağız. Buradan potansiyel hakikaten çok yüksek. Şöyle burada dolomit taşları da var. Gerçekten çok güzeller. Dolomit taşının daha önceki videolarımda değindiğim gibi süs taşı özelliği yok. Fakat peyzaj özelliği var. Ben bahçe yapacağım, süsleyeceğim falan diyorsanız o dolomit taşı o iş için biçilmez bir kaftan. Onları kaçırmayın. Bakın. Bunlar dolomitler. Hem de nasıl biliyor musunuz? Rainbow dolomit. Rainbow dolomit taşı. Şöyle. Bakınız. Türkiye'de bunlar bazen ithal de geliyor. Türkiye'de kolay kolay göremeyeceğiniz türden taşlar bunlar. Rainbow dolomit taşı. İlginç. Buralarda var, bayağı var. İşte peyzaj işi dediğin zaman onlar biçim her zaman <coughs> aranan <coughs> tür. Bu arada biraz rahatsızım. Temiz hava herhalde çarptı bize. Vallahi bu da türünü bilemediğim yeşil bir taş arkadaşlar. Cammış. Cam. Oluyor. Oy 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 oy. Hadi bir yıkayalım bakalım neymiş. Hadi bir yıkayalım bakalım neymiş. Ben ne dedim? Buradan çok cevherler çıkaracağız. Bantlı Jasper. Öyle her zaman rastlanacak bir tarzda taş değil. Bantlı Jasper. Oy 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 oy. Var mı ya böyle bir şey?
Biraz zamana yenilmiş. Yalnız bu da çok güzel bir Jasper taşı. Devam bakalım. Değinmeden geçmeyelim. Bu Karadeniz'in milli yiyeceğidir. Kaldırık otu, kaldırık otu, yöre yöre ismi değişir. Başka isimleri de var. Ben de bir Karadenizli olarak onunla çok beslendim yani. Güzeldir, iyidir, sağlıklıdır. Bakın bir tane sarı Jasper. Bir tane de az önce kamera kapalıyken kırmızı Jasper buldum. Şöyle bir yıkayalım. Bölgede var. Var. Potansiyel var, evet.
Yani selden sonra burada bir yağmur sonrası burada olmak isterdim gerçekten. Arkadaşlar, şimdilik Fatsa'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir videoda anlık paylaşımlar yapacağım. Anlık. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.